Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Yepyeni bir avcı vampir bölümüyle, vampir avcı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda avcıların bir tanesi ama belalı mı, edalı mı, cilveli Emad var arkadaşlar.
Turuncu avcı. Ye işte bu.
Pembe seven, erkek rengi olan pembeyi seven, yorumlara da yazmışsınız, gördüm.
Dibine kadar pembe.
Evet, pembe seven Emad'ın olduğu bir videodayız arkadaşlar.
<laughs>
Oğuz bugün yok arkadaşlar. Bizi sattı falan demeyeceğim tabii ki de arkadaşın.
Hayır, satmadı. Onu ben konseye gönderdim.
Evet.
Gitsin bir avcılık öğrensin diye baktım.
Avcılık konseyine yolladık. Baktık biz Oğuz biraz geriden geliyor.
Hiçbir şey bilmiyor. Ha, baktık çok geriden geliyor dedik.
Aynen.
Sen bir git ya.
Olmaz.
Sen bir git şuradan ya. Bir şeyler öğrenip gel dedim. Gönderdim.
Sonra da uyandık falan.
Belgesini alıp gelecek.
<laughs> Aynen öyle olacak arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada hemen söyleyeyim, aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün çılgın çılgın şeyler yapacağız. O kadar aksiyon olacak ki böyle videoyu durdurmadan ilerleyin arkadaşlar. Sadece izlemeye devam edin. Başka hiçbir şey demiyorum. Bu arada arada yayınlar yapıyorum. Öyle çılgın şeyler yapıyorum Emad, biliyor musun? YouTube'da yayın açıyorum. Like attılar mı Emad sence? Attılar. Bence 5000 like geldi şu an.
Beni yayınlarına çağırma, tamam mı? Sen beni yayınlarına çağırma.
Gel. Gel.
Ben çok üzülüyorum. Beni çağırmıyor arkadaşlar.
Gel gel, seni videoma çağırayım Emad. Gel videoma gel.
Aa, tamam olur.
<laughs> Gelmiyormuş gibi.
Olur. <laughs> Tamam.
Gençler şimdi şöyle bir şey var aklımda. Şöyle bir plan var. Ben artık 6 level'ım. Baktım yorumlara yok. BugraaK 10 level olursa ne yapacaksın? 10 level oluyor. Olmuş mu? Bir şeyler yazmışsınız. Ajanlar var bildiğiniz gibi. Karşı tarafta da bizde de onlar yazmış. Ben 6 level'ım.
Pislikler.
Hemen 7 level olup diyorum ki bu videoya daha kaliteli ve daha böyle güçlü bir avcı olarak, 7. avcı olarak devam edeyim diyorum.
Allah.
Düşmeden tuzağa hemen. Tamam.
Yok yok, o tuzak kapalı, merak etme.
Şimdi ben neden buraya girdim biliyor musun Emma? Safkan bayağı az kalmış. O yüzden dedim ki biz bunu saflaştırırız.
2 tane var.
Evet, 2 tanecik var dedim. Bize safkan lazım arkadaşlar, birkaç tane. O yüzden etrafta birazcık baron arayalım dedim. Ben video öncesi bir uğradım buraya.
Birkaç adet.
Etrafta fazla baron, fazla vampir görüyorum. Şimdi bilerek videoda kaybolmuşlardır eminim ki arkadaşlar. Etrafta birazcık dolandım, birazcık kasıldım. Videodan önce birazcık kasıldım arkadaşlar, klasik. Ve buralara bir yerlere bir şey yaptım. Videonun ileriki zamanda göreceksiniz, gizli bir base yaptım arkadaşlar.
Ha, buraya yaptın.
O base'de neler olacak onları anlatacağım. Aha, bir tane vampir var. Sen görüyor musun etrafta hiç şey baron bu arada?
Uy. Gel lan buraya, gel lan buraya. Aa, gel, gel.
Sen hallettin onu. Bir dakika, şimdi burada portalları var.
Bana kalp çıkartıyor bu. Hayırdır?
Aha, buldum. Sana kalp can çekiyordu. Yapma Emad sakın öyle şeyler. Sakın. Emad seni kaçırmışlar diye duydum ben.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Beni kaçırma olayları biraz karışık durumlar. Onları anlatacağım.
Ha?
Anlatacağım. Olacak öyle şeyler.
Bekliyorum Emad, bekliyorum dört gözle anlatışına. Dur şimdi şeyle vuruyorsun, şeyle vur, şeyle vur. Kazıkla vuruyorum ben, kazıkla vuruyorum.
Yo, ben şeyle vuruyorum. Aa, baltayla vuruyorum.
O, dur dur canım az. Oo, bana ne koydu?
Ben baltayı boşuna mı yaptım?
Nerede bu? Nerede bu? Ha, burada.
Aa, burada. Aha.
Öldü öldü.
Aha.
Safkan düştü bile direkt.
Safkan.
Güzel, hem de 3 kalitede. Bana yavaşlık verdi galiba. Etrafta başka var mı acaba? Ya bir de gençler bu arada yorumlarınız çok önemli.
Etrafta başka var.
Hatta burada yorumlarınız önemli yazdığımda ne yazsınlar yorumlara?
Arkadaşlar şey yazın. Bu ikili çok önemli.
Safkan avcıyız biz de arkadaşlar. Bu ikili çok önemli. Aynen, bu ikili çok...
<laughs>
Bir dakika, matkap sesi. Allah kahretsin ya.
Ya kendimi keseceğim şimdi.
Dur dur. Arkadaşlar Hilal ablanın arka duvarı deliyorlar.
<laughs> Ya ama ya gerçekten mi ya?
Arkadaşlar arka duvar delindi. Hayırlı olsun, artık komşuyla aynı evdeyiz. <laughs> Hilal abla!
Efendim?
Gel buraya!
Ne yapıyorsun? Taktın mı peşine?
Aa!
Dur ben sana bul dedim sadece.
Setimi! Aa!
Kaç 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 kaç. Aa setimize zarar vermesi de fazla.
Aa!
Dur dur dur. Avcı baltasıyla vur.
Setime zarar vermesi fazla mı?
Vur vur vur.
Setim artık yok.
Kritik vuramıyorum. 3 vuruyor. Bu niye 3 vuruyor buna?
Ben de vuramıyorum. Ne oldu lan benim?
Yavaşlık verdi. Bize zehir falan attı. Körlük verdi.
Aa, pislik.
Yavaşlık verdi. Biz neden iksir içip gelmedik buraya?
Ya senin yüzünden, sen iksirci başı değil misin?
Ya bende ne alakası var? İksirci başıyım da unuttum ben ne bileyim. Dur bir dakika.
Al işte.
Öldü ki. Za öldü. İki tane safkan geldi.
Oo, çok iyi. Arkada bir tane daha vardı, gel.
Geldim geldim geldim. Hemen onu da hallettim. Bu arada arkadaşlar arka komşum duvarı delmeye çalışıyor.
Şuralarda bir tane vardı. Ha şurada.
O yüzden <laughs> birleştireceğiz odayı.
<laughs>
Aa, Emad şu an çok yavaşım.
Arada vırr diye sesler duyabilirsiniz.
Evet. Vır diye ses gelirse gençler çok özür diliyorum. Ben onu kapatmaya çalışacağım ama. Ben şöyle yandan vurayım. Sen aynen öyle. Aynen Emat.
Hayır!
Emat. Emat.
Gelme lan.
Aynen. Vuruyorum. Emat vuruyorum.
Evet.
Çok güzel. 60.
Yavaşlık verdi.
Sana yavaş gel. Ben öldürdüm bu arada. Tek falan atıyorum bir süre sonra. Çok iyi. Safkan 1 geldi. 3 geldi. 2 tane geldi. Tamam gidelim bence. Bunlar niye bu kadar güçlendi bu arada Emat?
Ne bileyim ya.
Anlayamıyorum. Geliyor musun peşimden?
Ağlayacağım ya.
Gel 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 gel. Yanlış.
Koşamıyorum ki.
Koşamıyor musun? Koş Emat koş.
Açım.
Aa şurada senin yaptığın bölüm var. Onların base'i. Ben orayı gördüm videodan önce biliyor musun?
Orayı karıştırma.
Hiç karıştırma. Hiç gidelim gel bakalım. Şimdi gençler şöyle bir durum var. Şu vampiri de hazır karşımıza çıkmışken bir halledelim.
Yok yok, yoldan ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hiç kendine çok dikkat et değil mi Emad? Hemen sattın.
<laughs>
Gençler şimdi şöyle bir şey var. Bana şey yazmışsınız yorumlar. Abla bu köyü işte vampirlerin ormanını ele geçir. Vampirlerin ormanını ele geçir. Ben de dedim ki neden ele geçirmiyorum ki? Bunlar bu kadar kolay çabuk çabuk ölüyorken, basitken, bunlarla savaşmak kolayken dedim. Neden dedim ben bunları?
Düşük seviye vampirler ya.
Yani ne kadar yüksek olsalar da bir işe yaramıyorlar.
Seviyesi düşük vampirler ya.
Gel gel Emat köyde evde şey atlatalım, level atlatalım, bizim base'e geçelim. Hem de gece olmuş bir yatalım, vampirler dışarı çıkmadan biz bir uyuyalım arkadaşlar.
Ha olur. Pis vampirler şimdi yuvalarından çıkar.
Gerçi gelseler de çok, aynen gelseler de çok fark etmez ama işimize engel olmasınlar. Bugün gençler söylediğim gibi ilk önce 7 level olacağız ve arkasından gördüğünüz biraz önce gittiğimiz o vampir ormanını, onların base'ini artık avcıların haline getireceğiz. Yani ele geçireceğiz. Nasıl olacak izleyin ve görün. Başka hiçbir şey demek istemiyorum arkadaşlar size. Şöyle ben kitap alayım, bir kitap, kitap, kitap.
Geldim.
Sana kitap alacağım. Şunu aldım, tamam. Başka ne lazımdı bize?
Ne kitabı ya? Ben ekmek aldım.
Normal kitap lazım.
Ekmek kemireceğim.
Ekmek o da olur. Aha aha, köylü zombi.
Aa köylü. Sen eve nasıl girdin?
Ya boş ver, hiç uğraşmayalım bunu, öldür geç. Zaten bulacağız.
T.
Ben bir tane köy buldum. Orada bayağı bir köylü var. Oraya gideriz. Orada bana lazım olan birkaç şey var. Onları alırız. Ama vurma var ya, setim kırılıyor. Canım yanıyor. Yapma yapma. Yapma <laughs> lütfen yapma.
<laughs>
Geçen kaskım kırılmış zaten ya da kaybolmuş bilmiyorum. Bulacağım onu. Şimdi şunu şuraya koydum.
Yazık.
Bunu buraya koydum. Vampir dişi istiyor. Vampir dişi sistemden alıyorum hemen. Vampir dişi.
Vampir dişi al al al.
Çok olması lazım. Bunlar da azalmaya başlıyor bu arada. Şunu attım, şunu attım, şunu koydum.
Bir tane attım. Yeter o sana.
Kitabı koydum, bunu koydum ve 7. seviye olmak için gereken kitabı yaptık. Ve bir de demir lazım bize.
Hadi bakayım.
Demirimiz de bayağı var.
Şey, demir veya altın.
Altın. Demir koydum, bunu koydum ve 7.
Ve yürü be aslanım benim be.
seviye oldum. Mükemmel gençler, süper. Hemen şuradan özelliği açacağım. Ama hangisini açsam şu an bir dakika. Speed up your brewing process var. Bir de less is more var. Verimli mayalama. Gençler yorumlara yazsanız hızlı mayalama mı, verimli mayalama mı? Bunu yorumlara yazın. Hangisini açayım? Sağdaki mi, soldaki mi? Yorumlara yazın. Verimli ya da hızlı diye yazın. İkisinden birisine sizin yorumlarınıza göre yapacağım. Birbirinizinkini like edebilirsiniz. Yazın ama yorumlara. Bol bol yorum atın arkadaşlar. Şimdi 7. seviye olduk. Şimdi tek gereken ne? Bunların bu ezik ormanlarını, bu ezik base'lerini artık ele geçireceğiz.
Ele mi geçireceğiz?
Onlara öyle tuzaklar yapacağım, öyle ortam yapacağım ki böyle. Neden suratımı kapatıyorsun kapını? Bu da Osmanlı'nın Anadolu'ya açılan kapıları gibi.
Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Cidden yani kocaman bir kapı.
Ha, çok iyi değil mi ya?
Aynen çok iyi. Şimdi şunu şuraya koyalım arkadaşlar bir hemen. Bu arada gerçekten şunları da şöyle koydum. Tamam, süper. Şimdi bana daha önceden de yaptığım bir şey vardı gençler. Bu totem vardı. Bu totemden yapacağız. Bundan ama yapabildiğim kadar yapmak istiyorum. 3-4 tane yapacağım. Bunları daha sonra kullanabiliriz. Bu kitaptan, bu kitap lazım bize. Kitap, kitap, kitap. Var, tamam, süper. Koyduk. Bir tane daha yapalım. 2 tane yaptım. Tamam, 2 tane yeter. Çünkü kitap gidiyormuş. O yüzden çok yapmayacağım. 2 2 yeterli bizim için. Bir de şimdi biz bunları koyacağız. Bak Emad neredesin?
Buradayım.
Şimdi diyelim ki burası bir köy. Tamam mı? Yani köy olma adayı. Ben diyorum ki burası da avcıların olsun. Koydum bunu. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Matkap kullanmak yasaktır. Çabuk gel.
<laughs>
Matkapçı çalışmıyor ki. Koş koş koş. <laughs> Gel.
Geldim.
Bak bunu koyduk. Sağ tıkladık. Ne diyor? 3 tane ev var diyor. Burada etrafta köylü varmış ve 4 tane...
Ha.
Ay yok, köylü yokmuş. 4 tane villager lazımmış. Şimdi bunu bir kıralım. Umarım <laughs> aynen.
3 tane evi mi gördü?
Ev dediği ben şimdi yatak.
Ha, yataklar ev oluyor.
Evet, yataklar ev oluyor.
Abo.
Şimdi bunu burada denedik. Tabi burada eşyalar olduğu için çok mantıklı olmadı. Onu at bana.
Al.
Şimdi bana köylü, gördüğünüz gibi köylü lazım arkadaşlar. Villager lazım. Villager nasıl alacağız? Bu pakette şöyle bir şey var. Wizard Staff diye. Bununla biz Emad'a da alayım, olmadı bir tane yapalım. Yumurta lazım. Emad ne yapıyorsun?
Ben senin gibi ezik değilim. Ben kendim yaparım.
Ne vuruyor?
Git kendine yap.
Vurmadan anlat bir şeyi. Yaptım bu arada.
Hayır, vurarak anlatmak daha güzel. Şey gibi oluyor böyle.
Dur, yapmıyorum ben sana.
Bak 2 kere 2 4.
Kendim kullanacağım. Bir tane daha vurursan seni döveceğim.
Aa.
Gel gel yatalım yatalım. Gel, gece olmuş, gel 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 gel.
Nerede yatıyoruz? Bizim yatakları nereye taşıdınız siz?
Yatakhane, yatakhane. Şuradaydı yatakhane.
Aa evet, bizim yatakhanelerimiz var.
Sağda. Bu Wizard Staff'a şöyle shift sağ tık yapıyorum. Şuraya bir yumurta koyuyorum ve bunun ucuna bir yumurta kalıyor. Bu böyle Emad'ın yumurtasını alıp Emad'ı yok edecektim ama yapamadım.
Anam. Hayır, hayır.
Emad kaçtı arkadaşlar. Bu sağ tıkladığımız bunu belki biliyorsunuzdur Buğra'dan vesaire, bilmiyorum.
Aa.
Görmüşsünüzdür Emad'dan falan. Bu gençler köylünün köylü yumurtasını almamızı sağlıyor.
Yumurtasını alıyor.
Evet, bize de zaten köylü yumurtası lazım. Gidelim ve hızlıca.
Peki biz köye gideceğiz değil mi?
Evet, köy bulacağız. Şimdi bu taraftaki köye gitmiştik, şu tarafta bir köye gidelim.
Buradan köye gideceğiz. Evet.
Aynen şuradan gideceğiz, şu tarafa doğru gidelim. Gençler köye gideceğiz. Köylü yumurtası alacağız. Bakalım kolay olacak mı zor olacak mı göreceğiz şimdi onu da. Evet, köyümüze ulaştık. Bize bir tane köylü yumurtası lazım.
Bir mi?
Bir tane daha lazım.
Başka?
Bir tane daha <laughs> lazım. Sonra bir tane daha lazım. Açsana lan kapıyı. Nasıl kaçıyor ha? Emad ben buldum. Sen köylü var mı yeterince?
Sen şunu da alabilir misin?
Bana 4 tane lazım da.
Gel.
Bakayım neredesin?
Buradayım. Buradayım.
Şurada çatıda birileri var. Şunları alalım. Bu köy de biraz büyük gibi galiba ya. Aynen. Aşağı. Aha. Golem mi o?
Evet. Bunu al.
<gasps> Golemi aldım.
Bunu al.
Aldım bu arada.
Aa!
Çektim içime.
Yumurta oldu.
<laughs> Hop aldım. Ben fazla fazla alıyorum çünkü bize illaki lazım olacak bunlar. Bunu da alalım hemencecik. Şuradan. Matkap başladı yine. Şunu da alalım arkadaşlar hemen. Bakalım kaç tane oldu? 6 tane oldu. Bana 4 tane lazım ama etrafta görürsek Emad alalım. Fazladan zarar gelmez. Bir dakika, bu ne? Oha, devat buldum.
Olur.
Bunu da alabiliyor muyum?
Devat.
<gasps> Aldım.
Devat, Emad.
Devat, Emad. At bana.
Şaka yap.
<laughs> Tamam, iğrenç bir espri.
<laughs>
Aa, burada biraz daha köylü. Daha çok köylü. Daha çok köylü. Düşünsene köylüleri böyle saklıyoruz. Vampirlerden böyle koruyoruz. Hepsini alarak <laughs> değil mi?
Mantıklı aslında.
Evimize koyuyoruz sonra tek tek. Aa, çok mantıklı. Ne?
Aa dur be bir dakika.
Aa, burada şey var. Aa, ele geçirmelik var.
Bunu alalım. Bunu alalım. Sağ tıklama, bunu alalım.
Alalım alalım, olur olur. Zaten köylüleri aldık. Burası şeyin eline geçse de bir anlam ifade etmeyecek.
Ha iki bölge bizim olur.
Sana mı geldi?
Yok sana geldi.
Ha, bana gelmedi üstü.
Envanterindedir ya o yüzden.
Kayıp, hayır yok. Aa, üstü gelmedi, neyse peki. Şimdi
Aa üstü çünkü evet gelmez o.
normalde geliyordu. Ona şaşırdım ben.
Abo.
Aa, burada bir dungeon var. Oha, neyse buraya geliriz sonra. Bir etrafa bakalım. Aa, balkabağı, balkabağı da işime yarar. Balkabağı da alalım. Gerçi sistemimizde vardı diye hatırlıyorum, ben bakmıştım ama.
Bal kabağını ne yapacaksın ya?
Balkabağı golem için. Golem yaparız.
Aldın ya golem.
Güzel. Aa, burası ne? Oha, bir dakika. Bu ne Emad? Aa, bir dakika.
Aa, dur.
Ha, ben bunu aldım bu arada.
Tamam güzel.
Güzel. Aa, şu çiçeklerden de alalım. Tamam. Güzel güzel. Bunun altında bir şey yok değil mi acaba? Var mıdır?
Yok yok.
Şöyle bir kazalım.
Yok bunun altında hiçbir şey yok.
Ha, yokmuş, tamam. Belki sandık vardır dedim de.
Boş.
Biraz yemek yiyelim. Aha, köylü var burada da yine. Son köylümüzü de alalım artık. Biraz da burada kalsın.
Gel veletler var gel.
Aa, veletler mi var? Veletleri de alalım. Dur.
Bunları yakalayabilirsen helal olsun.
Gitme. Emad seni yakalayacağım. Git. Emad önüne çıkırsana. Aha aha aha.
Alamazsın ki.
Bunların yumurtası yok mu acaba? Aha aldım ki ağla.
Var var. Şey, durdurmak çok zor.
Aha veletler. Çok gidiyor. Kapıyı kapatıp duruyor. Tamam neyse. Aa şurada şey var. Şunu da alalım. Oyma taşı.
<laughs> Köyü yağmaladık resmen.
Bunu da lazım olacak bize, bileme taşı. Köyü yağmaladık ama gençler burası zaten uzaktaki bir köy olduğu için tam bizim etrafımızda olan bir köy olmadığı için bence çok sıkıntı olmaz. Şimdi o zaman ne, başka yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Gidelim eve dönelim artık hızlıca, şu taraftan gelmiştik biz.
Let's go!
Eve doğru gidelim hızlı bir şekilde ve ele geçirme işlemimizi devam edelim. Bize balkabağı lambası varmış bir tane. Şimdi bana makas lazım. Bu arada ilk başta bunu yapmam mantıklı değil ama aklıma geldi.
Dın. Dın.
Ama şunları hemen bak şurada hemen bir kafaya çevirsem bir şöyle bir. Bu kadara gerek yok aslında da şöyle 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 ben çevirdim.
Nasıl çevireyim?
Sen bunları bir kır bana getir bakalım. Şimdi onun dışında başka ne lazım bize?
Ah.
Ver bakalım onu bana. Şimdi şu kalsın, bunu sonra kullanacağım. Bana gençler ne lazım? Okçu masası olabilir mesela.
Huzur.
Çakılım varsa. Huzur hep lazım. Okçu masası yokmuş.
<laughs>
Madenci masası. Madenci fırını da olur. Okey. Demirci masası olur. Demirci masası. Bana 4 tane farklı da olabilir. Aynı da olabilir gençler. Şey lazım. Kürsü de yapayım. Bu köylülerin meslek almaları için gereken eşyalar var. Onlardan gerekiyor. O biraz önce yazmadı ama normalde gerekiyor. Kitaplık yapacağım ben bir tane. Şöyle bir hemen yapalım arkadaşlar kitaplığımızı da. Muhteşem ötesi sistemimizden.
Wow.
Evet bunu da yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane oldu. Harika. Hatta bir tane daha kürsü yapalım. Dursun fazladan. 4 tane diye hatırlıyorum. Ne olur ne olmaz. Tamam. 2 tane kürsü yaptık. Bize onun dışında gideceğimiz yere gençler biz fake bir köy yapacağız.
Bize.
Aslında mantık o. Biz de o yüzden arkadaşlar lazerle koruma gibi bir fikrim var benim. Lazer yapacağım. Lazerden bayağı bir yapacağım bu arada. Ben hazırladım video öncesi oraları ama kaç tane lazım saymayı unuttum. Ama bu kadar yeterli diyebiliyorum. 3 tane olsa yetiyor. Aynen bayağı yeterli. Onun dışında bize ne lazım? Yatak lazım Emat. Yatak yapacağız. Hemen yün lazım bize. Yün yatak yazalım şuraya, yatak. Aynen. Beyaz yatak direkt yapıyorum.
Neyse ki her şeyimiz var.
Her şeyimiz var değil mi? Tamam güzel. Yün yeteri kadar var mı? Var. Tamam güzel. Yün ne kadar var ya bizde? Oha 65 tane var.
Bizde var ya.
Ha sen bir yere topluyordun. Şimdi başka bize bir şey lazım mı? Başka demir lazım. Demirlerimizi alalım bir. Demirleri şöyle alalım hatta direkt.
Yeah.
Şuradan da biraz alalım mı? Gerek yok. Şunu bu kadar alalım. Tamam. Başka oyma balkabağı sistemde var mı? Yok. Tamam. Yeter. Şu an her şeyi aldım sanırım. Hazırladım. Köylümüz tamam. Yataklarımız tamam. Birkaç tane daha yatak yapabilirim olmadı. Yapalım fazladan. Götürelim yanımızda. Şöyle tamam.
Harika bence. Çok iyi oldu. Hatta bir tane daha mı yapsak?
Dürün dürün dün dün.
Acaba iki tane mi köy yeri yapsam diye düşündüm de.
Yoksa Cekik vampirleri yok mu edecek?
Bence bir tanesini yapalım. Vampirleri gerçekten, evet gerçekten yok edeceğim bu arada.
Az sonra.
Bir de tabela alalım, not yazalım.
Vampir ormanı artık yanımızdan gidecek mi yoksa? Az sonra.
Nasıl kurtulsak var ya, ne güzel olur var ya. Ladin tabela yapalım bir.
Artık vampirlerin yüzünü görmeyecek miyiz? Az sonra.
Sonra hepsi birazdan sizlerle olacak arkadaşlar.
T.
Sadece izlemeye devam edin ve like atmasınız hala.
Buraya magazin müziği koy, tamam mı?
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın lütfen.
Matkap sesi.
Matkap sesi yok Emad, devam ki. <laughs> Şimdi gençler hemen hızlıca gidelim. Emad nereye yaptım biliyor musun o gizli base'i? Bunların aslında burnunun ucuna.
Gizli olduğu için bilmiyorum.
Evet, burnunun ucunda böyle hemen diplerinde ama evet, BugraaK'nın burnunun ucunda ama görmüyor.
Burnunun ucu mu?
Aa, şunu da alalım. Fazladan.
Allah Allah. Nereye yaptın lan?
Çok yakın evlerin oraya bir yere yaptım. Gidelim hızlı bir şekilde oraya.
Allah.
Aynen. Bak şimdi gel, yolda savaşacağımız kimseler olur mu bilmiyorum. Gel bakalım şimdi.
Hadi gidelim.
Gençler bu arada neyse. Tamam gidelim. Birkaç tane geçiş var.
Evet, duvara vura vura gelme de.
Evet. Birazcık öyle oldu. Şimdi geçelim şuradan. Böyle gideceğiz. Onların base'ine kadar hava kararmaya başlamışken, her şey daha tehlikeli olmaya başlamışken bence daha eğlenceli olacak.
Aynen, en tehlike böyle biraz daha gerilim ver ki ben arkamı dönüp kaçayım.
Evet. Hayır kaçma sakın, benimle geldi. Sadece devam et Emad, yürü, bana güven.
Yokum ki arkanda.
Her şeyi. Oradasın, görüyorum Emad, gel buraya.
Hadi be.
<laughs> Kaçamazsın.
<laughs> Tüh.
Kurtulamazsın benden. Şimdi buradan da gidelim. Nerede bunların base'i yahu? Hızlı bir şekilde dümdüz gidince.
Ya işte o kadar gizli yapmış ki kendi de hatırlamıyor.
Aha. Aha vampir var. Merhaba vampir.
Ay ay.
Birazdan hepinizden kurtulacağım zaten. Burası avcıların olacak, vampirlerin mekanı da.
Hadi lan. Hoştan. Heh.
Göreceksiniz hepiniz şimdi. Dişimi biledim. Bu arada Melis ne oldu Emad?
Ya kendisi biraz iki yüzlü çıktı.
Neden şaşırmadım acaba Emad? <laughs> Gitti mi onların tarafına?
Olmadı yani.
Onların tarafına döndü mü geri yoksa?
Başaramadık. Meğer bizim tarafa hiç gitmemiş.
Bence onu alabiliriz. Bunu kovmuşlar. Çıkarmışlar şeyden. Avcıyım ben dedi bir level.
İşte yalanmış hep.
O da mı? Senin aşkın yalanmış. Bana yalanmamış lazım.
Hep yalanmış.
Her şey yalanmış. Arkadaşlar kandırıldık. Dolandırıldım lan.
Hangi şarkı lan o?
Arkadaşlar vardık şu an ama. Emad vardık ama.
Hilal abla bence gel gel. Gel gel.
Burada bir yerde olması lazım.
Evet burada gel.
Buldun mu?
Evet.
Tamam süper, geldim. Bakayım bir.
Kız buldum diyorum, gel.
Gel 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 gel. Şimdi benim işaretli ağacım var.
Bak şimdi bak izle.
Ha, burası senin base'in. Okey geldim. Dur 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 dur. Neredesin? Ne yaptın be?
Duydun mu?
TNT. Aha bomba. Aha. Aha ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım.
He.
Nerede benim mızrağım nerede? Aa Emad mızrağım yanımda yok. Versene bana. Aa varmış varmış varmış. Arbalet. Mızrak neyse.
Mızrak ne alaka be?
Arbalet.
Güzel. Aşağıdaki şeyler ölüyor mu bu kan çektikleri şeyler?
Ha, arada aşağıda varsa bitiyor.
Çok eğlenceli.
Baksana şuna.
Oha çok iyi.
Neyse.
Baksanıza şuna.
<laughs> Bence gayet hoş.
Ben çok eğlendim. Canımız sıkıldıkça gelip buraya böyle oklamadık mı?
Değil mi, değil mi?
Harika bence.
Atış talimi yapıyoruz.
Şu yukarıya doğru, yukarıya doğru biraz daha. Biraz daha yukarı. Oraya vuracağım bu arada.
Hadi vurursun.
Hadi. Oo efsane.
Helal be.
Efsane oldu, efsane.
Nerede senin ağaç?
Şimdi burası. Bak şu ağacı şu meşalelerden tanıman lazım Emad.
Bayağı bayağı işaretlemişsin.
Baya işaret. Aha. Heh, tamam.
Allah.
Bak şimdi Emad, buradan giriyoruz böyle, tamam mı? Efsane bir giriş var.
Oo.
Böyle. Buranın birkaç girişi daha var ama onlara, videodakilere söylemeyeceğim bunu arkadaşlar.
Oo, güzel.
Evet. Buradan geldik ama bak burada gizli yerler var kenarlarda. Buraları dolduracağız bu arada.
Çok havalı.
Ve kapıyı açıyoruz.
Çok havalı.
Bizim köylülerimizin korunca.
O ne?
Aha burası ortaya çıktı ama burayı saklıyorduk.
Abo.
Buranın nereye gittiğini söylemeyeceğim videoda.
Aa, bu ne?
Söylemeyeceğim.
Ne demek söylemeyeceğim?
Gizli bir geçit var burada. Bu geçit başka bir yere gidiyor. Başka zaman söyleyeceğim arkadaşlar.
Aa, gideceğim.
Tahminlerinizi yazın yorumlara ama şimdi şurayı bir kapatalım şöyle bir. Tekrardan.
Nerede yataklar?
Tamamdır. Şimdi yatakları çıkarıyorum.
Nerede bizim malzemeler?
İlk başta yatakları koyalım değil mi?
Çıkra.
Yatağı koyalım bir.
Evet.
Güzelce bir yatak düzeni yapalım arkadaşlar bunlara.
2
3 tane şuraya koyayım.
3.
Buraya koyayım. Emad zıplıyor tam zıpladığında. Yukarıda kan çeken iğrenç vampirlerin sesini duyuyorsunuz arkadaşlar.
Pislikler.
Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Böyle yatak başlarına hepsini işini koyalım.
Abo. Anam.
Tamam. Bir tane fazla bile kaldı.
Tiplere bak.
Onu da şöyle bir yere koyabiliriz.
Üstlerinde doğursana.
Üstlerinde mi? Olur. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Şimdi şöyle bir şey var gençler. Hemen göstereyim ben anlamını. Bir yatakları bir kıralım Emad tekrardan. Bir kırsana. Onu göstermeyi unuttum ben. Şu meslek şeylerini de kıralım bir hızlıca.
Yo, ben buraya sadece izlemeye geldim. Seni izleyeceğim.
Ya bu böyle bir şey yok.
Çalış.
Yardımcı ol. Dur, şey lazım bana.
Çalış.
Şundan. Tamam, balta. Şunu da kırdık. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu koydum.
Hep ben çalışıyorum ya.
Üstüne bunu koydum. Şimdi buna sağ tıkladım ya şöyle. Dedi ki yatak yakında, yatak bir tane yatak algıladı yakında.
Bir tane var.
Ha yok şey var bak, şunu da kaldıralım şöyle bir.
Şöyle yukarıda vampirlerin evini sayıyor.
Tekrar sağ tıklayalım. Evet, diğerlerinin olduğu için aynen öyle. 4 tane villager lazım. 4 tane meslek şeyi lazım normalde.
E niye kırıyorsun?
Buraya koymayacağım çünkü bunu. Ya da buraya mı koysam?
Ha.
Buraya koymayayım diyorum. Tamam. Şimdi gençler şöyle bir şey yapacağım. Bunu göstermek için size koymadan bir göstermem şart çünkü biraz önce de gösterememiştim. Şöyle birazcık uzaklaşalım buradan. Şu tarafa doğru gidelim bir hızlıca. Geleceğim ama ben, sen orada bekle istersen ya da gel.
Ha, olur.
Şimdi buraya koyalım şunu bir. Üstüne de bunu koyalım. Bunu ben yine yanlışlıkla koydum. Kıralım şunu, tamam. Şimdi buna sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi aynen aşağıda görüyorsunuz. 4 tane ev diyor, yani yatak, 2 tane workplace diyor, yani bu demirci masası falan. Bir de villager diyor, 4 tane gerekenler. Ben o yüzden gittim onları yaptım arkadaşlar, zaten söylemiştim. 4 4 2 tane de şey lazım zaten. Şimdi şunu bir kıralım hızlı bir şekilde. Kırılırsa umarım. Kırıldı. Tamam, şimdi geri gidelim oraya doğru. Oraya biz bunu koyacağız ve bir savaş başlatacağız. Bakalım savaş mı olacak, ne olacak göreceksiniz şimdi. Emad nasıl bakıyor?
Hoş geldin.
Emad vücudunun yarısından dışarıda.
Tamam, şimdi buraya, şuraya yatakları tekrardan koyuyorum. Bu yatağı koyalım. Şöyle, tamam. Bunu koyalım. Normalde ben şey dedim, hani köy olmadan nasıl algılar? Biz buraya fake köy yaptık. Yani taklit köy yaptık buraya bir tane.
He.
Yani köylüler burayı köy sansın. Avcılar, vampirler burayı köy sansın diye buraya yedek koydum. Şunların üzerine de bunları yerleştirelim.
Aha aha.
Yerleştirdik. Hepsini yerleştirdik.
Ana.
Gece olmuş. Bu arada yatalım Emad. Yatsana sen de.
Dur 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 dur. Bu meslek almadı.
Alır ya, yat sen. Yat yat. Meslek alması önemli değil zaten. Normal köylü olsa yeterli.
Ha kalkın. Ha.
<laughs> Emad yatamadı.
Yo, hallettim.
Gece olmuş, sabah olsun ki daha işimizi halledebilelim.
Ha.
Tamamdır. Şimdi bunlar burada mesleklerini alsınlar.
Aldı.
Kapıyı da kapatalım.
Oo demirci, oo kitapçı.
Başka köylüye gerek yok burada. Buraya şimdi her şey tamam. Yerleştirdik. Köylüleri koyduk. Yatakları koyduk. WordPress'leri koyduk. Gel buradan bir çıkalım Emad. Gel.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Şuradan. Ama buraya çabuk gelemesinler diye ne yaptık tabii ki de. Kapıyı kapatıyoruz. Bu lazerleri buraya yerleştirmeye başlayalım şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar.
Güvenliğe bak be.
Aynen, güvenlik lazım çünkü bunları korumamız lazım. Vampirler geldiğinde onları buraya geçirmememiz lazım arkadaşlar ki zarar görmesinler diye. Ama sendekileri mi koydun sen buraya? Şurayı şöyle kıralım.
Evet, devam et, devam et.
Şuraya da bir tane daha koyduk. Tamam.
Hoppa.
Oo, süper oldu. Tamam, buraya artık yarasa da olsalar bir şey de olsalar şu aradan geçemeyecekleri için yarım blok olarak sayılmadığı için gençler her türlü bilerek böyle yaptım.
Yee, çok iyi.
Çünkü onlar küçük de olabilirler, büyük de olabiliyorlar. Çok sıkıntı. Bu şekilde gençler burayı da yaptık. Buralarda korumalı zaten arkadaşlar. Biz de buraya farklı bir yöntemle gireceğiz zaten arkadan. Oranın da yine gördüğünüz gibi irisi kapısı var. Yine bir işe yaramıyor yani onlar için. Tamam, burayı tuzağımı da hazırladık. Efsane oldu. Şimdi sadece ne kaldı? Bizim buraya, şuraya bir yere şöyle aynen şunu yerleştirme vaktimiz geldi.
Artık şeyi açma vakti.
Bunu buraya koyuyorum.
Ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyoruz. Ve bak direkt Avcılar Köyü direkt hiç vampirlerle savaşmaya ihtiyaç bile duymuyor.
Aa!
O kadar güçlü şu anda. Biz de o sırada son vuruşları yapalım.
Emin misin?
Evet eminim, bak geliyorlar avcılar. Buraya golemlerimizi korumak için gençler yerleştirelim ki hiç kimse bizim karşımızda duramasın.
Hadi bakayım.
Kiralık yardımcı.
Yumurtası vardı, yumurtası vardı, onu da koy.
Onu da koyalım, onu da koyalım. Tamam. Şöyle demirlerimizi harcamayız ama öylelikle. Iron Golem şunu da koyalım. Aha dur dur. Sıkışma sıkışma sıkışma.
Lan.
Sıkışma.
Koyduğu yere bak.
Tamam.
Aa.
Lan bilerek yapmadım. Ben yapmadım. Neyse, test etmiş olduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok.
<laughs>
Tamam, bunlar burada böyle takıla dursunlar. Peki harika oldu. Şöyle ben bir uzaklaşayım.
Dur, bizim olacak şimdi burası.
Aynen bizim olsun burası. Şöyle bir yapalım bir. Şuradaki yaprakları kırayım ben. Bir sıkışıyor bunlar yoksa.
Senin peşindeler bu arada.
Yok yok tamam. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hallettik onu da. Şurada mesela seviye 1 baron var. Şurayı ben bir ele geçireyim. Gelsinler bunlar. Tam hadi artık bize geçsin. Çok az kaldı.
Bitiyor.
Aa, avcı geldi geldi. Bak bak bak, vampir avcıları geliyor.
Bitecek.
Gördün mü Emad?
Bitti.
Efsane oldu.
Ve artık bölge bizimdir.
Çok güzel oldu ve artık burası gençler avcıların. Buranın altına da bir tuzak yaptık mı? Efsane olur. Gençler etrafta doğmaya başladılar mı bizimkiler? Bizimkiler doğmaya başladı mı? Başladı galiba. Geliyorlar değil mi avcılar? Aa bak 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 buradalarmış. Dağılıyorlar. Vampirlere doğru gidiyorlar değil mi etrafı?
Vampir arıyorlar.
Aa süper, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi birisini bulsak da çeksek zaten bunlar direkt alır. Aha yarasa var. Tamam güzel. Artık bunlar burayı korumaya başlar. Ben etrafa birkaç tane daha.
Bölge bizimdir.
Evet bizimdir, bizim olacak gençler.
Fethettik.
Etrafa birkaç tane daha. Evet mükemmel. Tuzağa düştüm.
Aferin sana.
Harika harika. Buraları da var ya.
Çık.
Bu şeyleri koymaz olaydık ghost blokları.
Çık çık çık.
Kendimiz düşüyoruz her seferinde. Şurayı da ghost bloğu koyalım şöyle.
Rezillik resmen.
Tamam. Tamam gençler burası artık bizim oldu.
Aa bak iki tane avcı var.
Bakalım bizimkiler ne yapacak? Gelirlerse onları karşılayacak bir sürü golem var, bir sürü avcı var. Toplanacaklar da. Sen mi büyü yaptın? Ödüm patladı Emad bu arada.
He.
Şöyle yapalım. Şunu ben bir kırayım şuradan arkadaşlar ağacı da. Şöyle yapalım bir hemen. Tamam. Şuraya da ben bir hemen kafasında koyayım şunun. Şöyle tamam.
He, tiplere bak.
Artık etrafta bakalım şurada bir tane şey vardı. Nerede o?
Baroncuk.
Baroncuk vardı bir level. Bir level baron neredesin? Aa burada bir şey var. Etrafta da bu arada mavi dumanlar çıkıyor bu yüzden. Bence çok güzel oldu. Baronu bulsaydım getirecektim. Baronu galiba avcılar öldürmüş bile. Yok çünkü kaybolmuş arkadaşlar. Efsane. Aha şurada var bir tane. Ha bu buldum.
Bu.
Buldum. Bu ne böyle sahilin dibinde de olmuş. Gel bakalım gel. Aa bu kolay.
Aa, tatil yapıyor herhalde.
Getirelim bir bakalım avcıların yanına. Emad vurma sen bir.
Git lan.
Geliyor mu? Gel gel çek çek.
Gel.
Gel. Geliyor mu? Geliyor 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 geliyor.
Hah geliyor.
Tamam çekelim bir bunu. Diğer avcılar da başka baronların peşine dökülmeseydi iyiydi de.
Tamam.
Burada zaten golemler onu.
Aha.
Aha bak bakın gençler. Saldırı olarak gördüğü için golemler direkt saldırmaya başladı.
Golemler. Uf.
Golemler saldırın.
Uf.
Uf araya aldılar var ya.
Oo.
Öf öf öf.
Oo.
Of yok oldu direkt.
Oraya aldılar.
Neredesin? Rengin foton gitti, ne oldu? Kayboldu. Süper. Efsane oldu gençler. Aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sonunda burayı da ele geçirdik. Bakalım vampirler ne yapacak, ben de merakla bekliyorum. Buraya birkaç tane etrafı tuzak da yerleştireceğim zaten ben. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.